Üveitli hastalarımıza enjeksiyon tedavisi dediğimizde hemen bir panik havası oluyor klinikte. Neden yapıyoruz peki biz bu enjeksiyonları? Özellikle ön üveitli hastalarda şiddetli ön üveit olduğunda biz de akut olarak bir an önce etki etsin istiyoruz tedavimiz. Konjonktiva altına, yani gözün aslında ön yüzeyindeki duvara deksametazon enjeksiyonlar yapabiliyoruz akut etkiyi istediğimiz için. Eğer iltihap gözün içinde veya retina bölgesinde, koroidde ise bu defa bizim e, uyguladığımız damlalarla bir etki sağlayamayacağımız için perioküler enjeksiyon önerebiliriz hastalarımıza. Burada da en çok triamsinolon asetat uyguluyoruz. İnce bir iğne ile lokal anestezi altında uyguluyoruz. Özellikle kimlere uyguluyoruz peki? Sistemik steroid tedavisi uygulamak istemiyorsak veya bunun yan etkilerinden kaçınıyorsak bazen de destek olarak perioküler enjeksiyonları önerebiliyoruz. Hızlıca eğer maküla ödemi varsa veya göz içinde bir iltihap varsa yavaşça göz içine depodan salınarak etki ediyorlar. Oldukça güvenli yöntemler. Göz yaralanması veya retina yırtığı gibi yüksek riskli komplikasyonlar oldukça az görüyoruz. Deneyimli hekimlerce yapıldığında evet hafif bir şişlik, kapakta hafif bir sarkıklık, o bölgede yağ çıkıntısı olabiliyor ama bunları da çok sık görmüyoruz. Kimlerde uyguluyoruz? Dediğim gibi tekrarlayacak olursak özellikle tek gözde makül ödemi gibi görmeyi azaltan e, inflamasyon varsa bu şekilde perioküler enjeksiyonları öneriyoruz. Son olarak implantlardan bahsetmek istiyorum göz içine uyguladığımız. Bunları vitreosun içine korneanın kenarından uyguluyoruz. üç ila altı ay arasında göz içinde kalıyor bu deksametazon implantlar. Bunların yan etkisi yok mu? Tabii ki katarak veya göz içi basıncı yükseklik gibi etkileri olabiliyor ama yine makül ödemi ve göz içindeki inflamasyonu baskılamak için sık kullanıyoruz. Özellikle enfeksiyonu eğer ekart ettiysek eğer bu implantlar oldukça etkili ve sistemik steroidlere hem destek hem de onları daha az ve daha kısa süre kullanmak açısından bizim için önemli. Ama tabii ki göz tansiyonu, katarak gibi yan etkiler açısından da hastalarımızı düzenli olarak takip ediyoruz. Üveit tedavisi hep söylediğimiz gibi kişiye özel bir tedavi. İnflamasyonun şiddeti, gözdeki tutulum yeri, hastanın yaşı, tek gözde iki gözde olması bile bizim tedavi planımızı oldukça etkiliyor. Bu yüzden üveit tedavisi sırasında doktorunuzun size uyguladığı tedavi planını mutlaka dikkatle inceleyin ve düzenli takiplerinize lütfen gidin.